Fuat Uğur. Atanamayan öğretmenlerin hepsi öğretmen mi? Soru tuhaf biliyorum ama doğru. Sebebini anlatacağım. Geçtiğimiz günlerde beklenen 50 bin öğretmen atamasının yalnızca 20 bini gerçekleşti. Başlıklar hazırdı. Atanamayan öğretmenler hayal kırıklığı yaşadı. Derhal yorumlar yapıldı. Bu yılın ihtiyacı olan 30 bin öğretmenin yerine kim ders verecek diye. Devlet verilerine göre kamu ve özelde çalışan öğretmen sayısı 1 milyon 200 bin civarında. Bu sayının yalnızca 200 bin özel okullarda. Atanamayan öğretmenlerin sayısı 500 bin kadarmış. Devlet beklentilerini karşılayacak sayıda öğretmen alamıyor. Hem bütçe meselesi hem de bu kadar ihtiyaç fazlası. Öğretmen adayları da biriktikçe birikiyor. Ortaya çıkan kaotik durumu çözmek için de kimse elini taşın altına sokmuyor. Oysa şu başlıkla basit soruya cevap vererek başlayabiliriz sorunu çözmeye. Soru şu: atanamayan öğretmenlerin hepsi öğretmen mi? Değil. Eğitim fakülteleri mezunlarının kabusu. Meseleyi ilk baştan ele alalım. Öğretmen okullarını ve eğitim fakültelerini biz neden açtık? Öğretmen yetiştirmek için. Hangi bölümler var? Eğitim bilimleri bölümü, Matematik ve Fen Bilimleri Eğitim Bölümü, Özel Eğitim Bölümü, Temel Eğitim Bölümü, Türkçe ve Sosyal Bilimler Eğitimi Bölümü, Yabancı Diller Eğitimi Bölümü, Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü. Yani hangi derslerde öğretmen ihtiyacı varsa onları yetiştirmek üzere eğitim fakülteleri açılmış. Sonra ne yapıldı? Her şehre üniversite açmak gibi anlamsız bir gayretle yurdun dört bir yanını eğitim fakülteleriyle donattılar. Ülkemizde 97 aktif eğitim fakültesi var. Geçen yıl bu fakültelere 44.740 öğrenci kayıt yaptırdı. Mezun sayısı yılda en az 40 bin civarında ve bu okullar her yıl 40 binden fazla öğrenci mezun veriyor. Emekli olan öğretmen sayısı ise 15 bin, kalıyor 35 bin. Her yıl biriktikçe birikmiş. Ancak bekleyen 500 bin atanamayan öğretmenin tamamı eğitim fakültelerinden mezun olanlar değil. 3 aylık pedagojik formasyonla öğretmen olunur mu? Çünkü devlet üniversitesi mezunlarına da öğretmen olma hakkı veriyor. Misal, filanca üniversitede sosyoloji bölümünü bitirdiniz, işte bulamıyorsunuz, ne kalıyor geriye, bari öğretmen olayım. Ama özelde değil, hem güvencesi yok hem de maaşı az. Üstelik eşek gibi çalıştırıyorlar adamı. Artı bir de şımarık velilerin ve çocuklarının kahrını çek durduk yerde. Ama devlet öyle mi? Maaşı özelden en az 2 kat fazla. Evladiyelik iş garantisi artı emeklilik. 2 ay yıllık tatil. Diğer tatillerde cabası. Negatif yanı çocuklar çok yaramaz. Okul konforu görece daha az. O kadar kusur kadı kızında da bulunur. Böylece üniversitelerin ne kadar bölümü varsa iş bulamayan ve 3 aylık pedagoji formasyonunu tamamlayan herkes soluğu KPSS sınavında alıyor. 70 puan üzerine tutturan da atanamayan öğretmen olarak beklemeye geçiyor. İş arayacak halleri yok ya, devlet bizi atasın diye sosyal medyayı inletiyorlar. Sonra da yılda birkaç kez Cumhurbaşkanı ya da Milli Eğitim Bakanı'nın gözünün içine bakıyorlar kaç öğretmen alacaklar diye. Tabi her defasında on binlercesinin hayal kırıklığı. Geçen haftalarda yaşandığı gibi. Şimdi asıl soru, öğretmenlik piyasada iş yok öğretmenlik yapayım bari denilecek bir meslek mi? Öğretmenlik bilerek ve isteyerek tercih edilmesi gereken bir meslek olmalı. Söz konusu olan çocuk ve birey eğitip yetiştirmek. 3 ay dışarıdan formasyon alarak yapılacak şey midir öğretmen olmak? Durum böyle olunca da 500 bin atama bekleyen kişi kapıda bekler elbette.
Başlıktaki sorunun cevabı sanırım alındı. Atanamayan öğretmenlerin en az yarısı gerçekte öğretmen değil. Ne peki? Üniversite mezunu, formasyon almış ve KPSS'ye girip atama bekleyen kişilerdir. Bir anlamda 4 yıl boyunca öğretmenlik mesleği için eğitim fakültelerinde öğrenim görerek mezun olan insanların geleceğine ortak olan bir kesimdir. Ne yapılmalı? Özel okullarda öğretmen sayısı fazla olunca adeta bir sömürü mekanizması çalıştırıyor. Karpuz seçer gibi öğretmen seçip adeta analarını ağlatıyorlar. Hem de asgari ücretten hallice bir maaşla. Düşünün, devlette yeni başlayan bir öğretmene bile 35 bin lira maaş ödenirken özelde çalışanların 17-25 bin arasında ücretle çalıştırmaları zulüm değil de nedir? O halde bekleyen öğretmen sayısını azaltmak için ne yapmalı? 1. Öncelikle her üniversite mezununun fen fakülteleri dışında öğretmen olmasının önü kesilmeli. 2. Eğitim fakültelerinin sayısı azaltılmalı. Bu olursa ancak 10 yılın sonunda eşitlenir mezun olan öğretmen ve istihdam edilecek öğretmen sayısı. Benden söylemesi. Yoksa gelecek yıl olur 600 bin, seçim yılı 2028'de de 1 milyon. Al sana yeni bir EYT. Çık çıkabilirsen işin içinden.